Bugün Türkiye'de, o zaman ben de görüşümü söyleyeyim, eleştirel görüşümü üstelik, T R T'nin çok büyük paralarla yaptırdığı diziler neredeyse yani eski çağları e, şey yapan, e, kutsallaştıran bilmem.
T R T iğrenç ya. T R T abi T R T T R T utanç verici. T R T yüz karası.
E tamam, bunlar da sizin dediğiniz o iç kamuoyunu
Hayır, hayır. T R T, T R T yok ki. Sen T, T R T varken hiç yurt dışında bizim dizileri izlendiğini düşünebiliyor musun? Yoktu böyle bir şey. O dinamizmi getiren özel sektör televizyonlarıdır.
tek başına T R T var.
Ben doksan dörtte doksan beşte Malezya'ya gittim. Orada bile televizyon, Türk televizyonu seyrediyorlardı ama özelleri T R T donuk, Allah'ın belası bir yerdir.
Tamam, ben size bir katkıda daha bulunabilirim.
T R T'nin, T R T'nin bir de başka bir iğrenç, başka bir
Bunun başlangıcı da Brezilya dizileridir. Onlara para vereceklerine kendiler ucuz parayla yapmaya başladılar.
bir dakika, başka bir şey daha söyleyeyim. Bir de T R T'ye, T R T'ye ben çok sinir oluyorum tabii.
Fonları geliş.
Yani belki daha evvel de söylemiştim bunu. En iğrenç müessese Türkiye'de T R T'dir.
Osman Sınavı.
Kaynakları heba eder ve insanların beynini negatif yıkar.